Bakan Dönmez, boru hatları ile petrol taşıma Dörtyol İşletme Müdürlüğü'nde gazetecilere, sıvılaştırılmış doğal gaz depolama ve gazlaştırma ünitesini iki bin on sekiz yılında, Türkiye'nin ilk doğal gaz depolama gemisi Ertuğrul Gazi'yi de yaklaşık iki yılda tamamlayıp geçen Cuma günü hizmete aldıklarını anımsattı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, bu yıl içerisinde, yetişmezse önümüzdeki yılın ilk çeyreğinde Karadeniz'de keşif amaçlı bir sondaj daha planlayabiliriz. Kuzeybatı'da yer alan sahada bir keşif açıklama imkanımız olabilir, dedi.